Ben niye seninle arkadaş olayım ya?
Ya tamam, tanışalım o zaman. Gerçekten arkadaş olalım.
Ne isteyeceğim ki senden? Bir şey istemiyorum. Sadece arkadaş olmak.
Neden?
Nasıl neden yani? Bir şeyler paylaşmak.
Ben seninle ne paylaşacağım ki? En sevdiğin kitabın ismi ne?
Şeker portakalı.
Hadi canım. Benim de en sevdiğim kitabın adı o.
Aa, vallahi başımıza taş yağacak. Kalkmış da hazırlanmış bile. Nereye gidiyorsun?
Sence nereye yenge?
Vallahi okula mı gidiyorsun, gezmeye mi gidiyorsun belli değil. Parfümler de sıkılmış.
Güzel mi?
Güzel güzel beğendim.
Nasıl, yakışıklı olmuş muyum?
Olmuşsun. Hayrola kız falan mı var?
Ee, fazla merak iyi değildir yenge.
Anası kılıklı. Ukala.
Ayşe. Hadi gidiyoruz. Konuşmayacak mıyız? İyi, sen bilirsin.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.